Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videolarla sizlerleyim. Müge Anlı'da hemen her programda izleyenleri hayrete düşüren pek çok olay yaşanıyor. 2018'de 17 yaşındaki bir çocuk tarafından kaçırıldığı iddia edilen iki çocuk annesi Yenigül Özkurşun olayı da bunlardan bir tanesi. Ancak kayıp olarak aranan Özkurşun bulunduktan sonra olayların hiç de öyle olmadığı ortaya çıkmıştı. 26 yaşındaki Yenigül Özkurşun, 2018 yılının Ocak ayında bir anda ortadan kaybolmuştu. Ortadan kaybolmasından yaklaşık 2 ay sonra annesi, eşi ve kardeşi Müge Anlı'ya başvurmuştu. 13 yıldır Zonguldak'ta birlikte yaşadığı erkek Tolgay Savcı'dan iki çocuğu olan Özkurşunlu, söylenene göre halasının çağırması üzerine Samsun'a gitmiş. Halası ile birlikte bakkala diye dışarı çıkmışlar fakat geri yalnızca halası dönmüş. Ailenin iddiasına göre bahsi geçen halanın 17 yaşındaki oğlu Berkay Göçer, Yenigül Özkurşun'u kaçırmıştı. Hatta kaçırılma olayının ardından bir de silahlı yaralama olmuş. Kim oldukları belli olmasa da, Yenigül'ün erkek kardeşi Ersin'in söylediğine göre bu şahıslar halasının eşinin akrabalarıymış. Yenigül'ün birlikte yaşadığı erkek olan Tolgay silahlı saldırı sonucu yaralanmış.
Yayına ilk
olarak Yenigül'ü kaçırdığı söylenen Berkay'ın abisi bağlanmıştı ve Yenigül'ün kardeşi Berkay'ı sevdiğini, bu yüzden kendisinin kaçıp geldiğini söylemişti.
Yenigül'ün
ailesi tarafından şiddet gördüğünü ve bu yüzden kendilerine sığındığını söylemişti. Ancak hem Yenigül'ün annesi, hem çocuklarının babası, hem de erkek kardeşi tüm bu şiddet iddialarını yalanlamıştı. Ardından Yenigül yayına bağlanarak zorla kaçırılmadığını, kendi isteğiyle gittiğini söylemişti. Hatta Yenigül Berkay ile evleneceğini, geride bıraktığı iki çocuğunu da görmek istemediğini söylemişti. Çocuklarının babası olan Tolgay, kendisini bıraksa dahi çocuklarını almasını istemişti. Son olarak Yenigül, Berkay ile mutlu olduğunu, annesinin eğer isterse gidip kendisini görebileceğini, çocuklarını unutacağını ve kendine yepyeni bir hayat kuracağını dile getirmişti. Bu konu tam olarak nasıl çözüldü, Yenigül çocuklarını aldı mı ya da eski hayatına geri döndü mü bilinmiyor.
Yeni videolarla
sizlerle olmaya devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.